O gittikten sonra buradan ne yaparsan onun hepsi gider zaten.
Hadi oğlum. İyi ki doğdun Berkay.
Kucağına al, kucağına al.
İyi ki doğdun Berkay. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Berkay.
Ayak babası.
Damızlar
Gelin buraya gelin. Anne ışığı. Alkış.
Açayım mı?
Aç. Üfle oğlum. İyi ki doğdun.
Üflemeyin.
Balon patlar ha, dikkat.
Üfleyin hadi.
Pastaya değdi balon.
Dikkat dikkat balon.
Yapma. Hadi oğlum.
Sıra
Ama bir
Al bunu sen al.
Hadi mutlu yılların olsun, nice yaşların olsun.
Bu gene pastaya
Yavaş olun yavaş.
Onu da ver oğlum.
Coşmayın.
Çek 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 çek. Çek çek.
Gider gider çok gider gider.
Kamil bir su, Berkay'ın altına bir sandalye verseydim çocuğa.
Berkay böyle.
Azıcık yüksek olur. Üfle Berkay, Berkay üfle.
Ya oğlum kısak kısak.
Ne? Üfle oğlum üfle. Alkış.
Fotoğraf çektin mi?
Bak da ayakta çektim aynen.
Video değil, fotoğraf.
Oğlum kısatsana sen.
Çocuğu alamıyor, ayakta çekiyor.
Şurasından da çıkıyor, ortasından da çıkıyor.
Haydi.
Tamam bir fotoğraf çekelim mi ondan sonra? Bak anneye. Anne.
Fotoğraf değil, video.
Aynen.
Yusuf azıcık şöyle bak.
Mustafa.
Berkay'ın altına sandalye verseydin.
Ah.
Hadi gel fotoğraf çekelim hadi.
Fokus yapalım.
Değdi mi gene?
Islak mendil var arkanda.
Emir güzel güzel otur kuzum hadi.
Niye gelmesin ama.
Oraya çarparsın.
El salla Allah.
Al oğlum.
Ay bu boynumu feliyor.
Tamam onu al onu onu.
Geçin de sizi çekeyim hadi. Berkay'ı alın.
Hı.
Çekeyim hadi.
Anne yengeye bak.
Bana bak. Çekilin.
Tamam yengeye bak indireceğim.
Bir tane bana bak, bir tane bana bak.
Bir kere bak, bir kere bak.
Bir kere bak lan.
Selamün aleyküm dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Bugün şöyle açma yapıyorum. Açmanın şöyle iki tane yumurta, bir küçük paket yaş maya, iki tane ılık su, e, şey şu normal bardağımızda iki tane ılık su, bir tane zeytinyağı, iki yemek kaşığı, üç yemek kaşığı şeker.
Bak hele. Şey şey. Bak hele şey, şeker. Bak hele şeker üç kaşık. Şeker üç kaşıkmış.
Şimdi üç yemek kaşığı şekerimizi ekledik.
Geldim anneciğim.
Yumurtamızın sarısını ikisini alarak beyazını akını içerisine koydum. Şöyle bir bardak zeytinyağımızı da ekleyelim.
Oldu bu şimdi. Aldığı kadar un. Kulak memesi yumuşaklığında.
He, aldığı kadar da un. Kulak yumuşaklığında un olacak.
Hamur olacak.
Bak hele elememize gerek var mı burada?
Yok yok.
Şimdi şöyle göz kararı aldığı kadar unumuzu ekliyoruz.
Bilmiyorum. Top mop yok. Düzgün oynayın. Top mop yok.
Unumuz göz kararı.
Bir tatlı kaşığı da tuz ekledik. Evet, mayamız da şu maya. Bunda bir paket maya kullandık.
Bence yeter.
Şimdi şöyle hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz.
Anne bu gözlük bezi mi ne?
He.
Yerdeydi bu.
He.
Makinenin üstüne koyuyorum.
Onu araya veriklik hiç iyi değil.
Şimdi hamurumuz hazır. Yoğurup yoğurduk. E, mayasının gelmesini bekleyeceğiz. Yarım saatte mayası da gelir. Bazen bakın hemen geliyor.
Önceden zaten yoğururken geliyordu.
Ee, öyle oluyor. Evet, şöyle dostlarım hamurumuzun mayası geldi. Şimdi onu mandalin büyüklüğünde şöyle bezelere alıyoruz. Hepsini bu şekilde yapalım. Tepsimizi yağlayarak. Şimdi yapılış şeklimizi gösteriyorum sizlere.
Esasında şu altına bir şey. Şu kapağı çıkar da ver hele bana.
Hem güzel hem kolay bir açma oluyor. Şöyle açtığımız hamurumuzu şu şekil sizlere göstereyim. Şöyle yapıyorum. Şöyle rulo yaparak ortasına bir tüyüm atıyoruz. Şöyle hafiften kıvratalım.
Pasta tabağı büyüklüğünde açacağız. Daha sonra şöyle hamurumuzu biraz çevirerek düğümleyeceğiz.
Mete. İnşallah bugün çıkarsın.
Evet, açmamıza devam ediyoruz. Çok güzel oldu. Aynen söylediğim malzemelerle yapın. Tam çok şey karar geliyor şeyleri.
Kıvamı tam
Kıvamı tam tutuyor. Söyleyemedim.
heyecanlandım.
<laughs> Heyecanlanmadım da bazen tutukluk yapıyor. Şöyle iki tepsi çıkıyor.
Bilmiyorum, telefonu sürekli görüntülü çalıyor ha. He. Bir dakika.
Benim telefon nerelerdeyse beni ararlar ararlar.
Evet, şimdi şöyle ikinci tepsimizi yapıyoruz. Hepsi emek istiyor arkadaşlar. Özentili ama güzel.
Yoksa şu olmuş.
E, tepsimizi şu şekil döşedik, bitirdik. Yumurta sarısını üzerine sürüyoruz.
Sarısı da şeker o da.
Yumurtalar küçük küçükmüş. Hmm, ben şey zannettim de.
Horoz yumurtası gibi.
Hmm, ne kadar ufak. Köy yumurtası zannettim.
Adı köy yumurtası. Gezen tavuk yumurtası.
Hmm. Şimdi ikinci tepsimizin de üzerine
Ne oldu? Bir daha yapma bak lütfen.
Ne yapmış kız?
Babasının yaptığı süsü koparmış.
oğlana vuruyor.
Köpek.
Şimdi yumurtalarını sürdüm. Daha sonra susamla ot çamını üzerine ekleyeceğiz.
Eser. Döktüm döktüm. Döktüm.
Misafirinize, çocuklarınızın beslenmesine, kendinizin çayına, beş çayına, hepsine çok güzel oluyor dostlarım. Yapmanızı tavsiye ederim.
Ben hep yaparım da çok yiyorum diye yapmıyorum.
Ha?
Ben hep yaparım da çok yiyorum diye yapmıyorum.
Yapın. Ee, <laughs>
Ee, çok güzel oluyor ama.
Güzel bir pasta oluyor.
Mesela dedim işte anneme açtı dedim.
Şimdi pastamızı bitirdik. Biraz hamur tepsi mayası gelsin. Daha sonra fırına süreceğiz. Piştikten sonra sizlerle görüşürüz. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Efendim.
Evet, şöyle birinci tepsiyi çıkarttık. İkinci tepsiyi sürdüm. Çok güzel oldu. Sizlere göstereyim. Altı, üstü çok güzel pişti. Şöyle gelin hep beraber yiyelim.
Bizim evde fıstık var diyor.